Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle komple parçaladık. Çünkü alttan da bir benzin geliyordu. Ama galiba keçeler, keçelerden kaçırıyor gördüğünüz üzere. Şimdi bir benzin benzin bitti arkadaşlar. Benzin alıp geleyim. Ondan sonra bir daha test yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle benzinini getirdim. Hemen şöyle bekleyin arkadaşlar, kapağı açayım. Evet. Şu an şöyle. Hatta yere alalım motoru. Şu şekil. Nereden kaçırdım direkt göreceğiz. Haydi bismillah. Evet bakın arkadaşlar. Keçelerden. Keçelerden hava alıyor. Yani kaçırıyor. Bakın bakın arkadaşlar. Keçelerden kaçırıyor. Bu taraftaki sağlam gibi gözüktü. Bakayım şöyle. Evet, bu taraftaki sağlam. Ama bu taraftaki, yani sağ taraftaki hava alıyor, yani kaçırıyor. Bu keçeyi değiştireceğiz arkadaşlar. Bu keçeden bir tane almamız lazım. Bu keçeden alacağız bir tane. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kaçan hava aldı, hava alan yeri bulduk. Ama bu kadar da yani her şeyi parçaladık. Keçe buldum. Bu keçeden olduğunu zaten ben tahmin ediyordum ama kanıtlayamıyordum. Şimdi artık zaten belli arkadaşlar, bakın şöyle kopmuş. Bundan ben bir tane temin edeyim. İnternetten al, internette bulursam internetten alacağım. Arkadaşlar artık yani bir dahaki videoda arkadaşlar şöyle pistonu sökeceğiz, kapağını. Sonra şasesini şasesini şase yapacağız ona. Şasesini alacağız. Bugünlük bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.